Evet arkadaşlar merhaba. Şöyle kameramızı bayağı ayarlayalım. Buğdaya, buğdayları ila, gübre atıyoruz. İlaç demişim. İlaç da atacağız peşinde. Buraya atmamıştık gübreyi. Yukarıdaki arazilerimize gübremizi attık. Buraya da atmaya başlamamıştık. Şu an buraya da gübremizi atıyoruz. Şöyle biraz sık gideyim de. Şuralara gübremiz biraz az düştü. Ayar yapmaya uğraştık. Gübre, gübre serpme makinesinin ağzı biraz açık kalmış. Böyle de çok mu oldu ya? Böyle de biraz çok olmuş. Şu an bayağı bir gübre gidiyormuş gibi ama olsun, geçsin, boş ver. Ya olursa hesabı yaparız. Belki Allah'ın izniyle çok güzel bir olur. Burada boru varmış. Şuradan dönelim. Biraz sık gidiyorum çünkü şu ilk gittiğimiz sırada gördüğünüz gibi şey yapmadı. Biraz gübre az aktı. Az aktığı için oralara birazcık daha fazla gitsin diye sık gidiyorum. Evet, yağmur bir hafta boyunca yağmur gözüküyordu ama çok fazla bir yağmur yağmadı. Yaklaşık metrekareye bir iki kilo yağış düştü. Bakalım, Allah'tan ümidimiz kesilmez. Ekinlerimiz de çok güzel.
Dönüme yaklaşık yirmi altı kilo buğday attık buraya. Ektiğimiz buğday cinsi Bayraktar. Ekmeklik buğday. Burayı tohumluk olarak yetiştirmeyi düşünüyoruz. Bir de bir sonraki sene tohumluk buğday için düşünüyoruz. Bakalım kısmet olursa nasıl olur. Saat beş buçuk altı gibi yağış gözüküyor. Bir an önce gübremizi atalım, erisin. Ki biz de işimize gücümüze bakalım. Hem de tekrardan yağmurlama kurmadan, gübreyi eritmeye uğraşmadan işimizi halledelim diyoruz. Bakalım kısmet artık nasıl olur, nasıl biter bakacağız. Tabii bu düzende bir uydu sistemi olmuş olsaydı çok güzel olurdu. Böyle acaba gübre nereye düştü, nereye düşmedi, bunun hesabını yapardık. Öyle daha güzel olurdu ama maalesef olmadı. Uydu <laughs> sistemimiz yok traktörde. Yetmez ya.
Evet arkadaşlar, dün gübre attığımız tarlamıza bugün yağmurlama yapıyoruz. Sabahtan beri yukarıdan iki hattı suladık. Gördüğünüz şu kısmı sulandı. Oh, çok da güzel güneş açtı. Size manzarayı çekeyim biraz. Şöyle. Çok güzel değil mi? Yemyeşil her taraf. Şu an her taraf sulanmıyor. Sabah burada aşırı derecede su vardı. Şu gösterdiğim ikinci sıradaki fiskeler bir suluyordu. Tamamen aşağıya kadar rüzgarla beraber aşağıya kadar tüm çeviriyordu. Yukarı taraf sulanmamıştı. Şimdi orayı da suladık. Hatta e, biraz önce yukarıdaydı. Şimdi ben yukarıya yukarıdan aşağıya aldım. Vanayı değiştirerek. Şurada. Şuradan vanayı değiştirdim. Aşağıya aldım. Aşağıdaki rüzgar yokken aşağı hatta sulansın bir an önce diye. Şu anlık da sulanıyor bakalım. Daha havuzda da su varmış. Ortadaki sırayı da çalıştıracağız bugün kısmet olursa. Böyle işte arkadaşlar. Şu anlık sulama işlemi devam ediyor. İşte keşke tüm arazilerimiz böyle sulama imkanımız olsa da sulama sulayabilsek ama maalesef çoğu arazimizde su imkanı olmadığı için sulamıyoruz. Sulayamıyoruz. Burada da zaten motor falan kullanmıyoruz. Kanal yukarıdan geliyor. Kanal yukarıda. Yukarıdan dörtlük boruyla aşağıya kadar indirdik. Aşağıdan da yetmiş beşlik boruya düşürerek hatlara basıyor. İki hat normalde çalıştırıyor ama biz daha uzun süre daha tazyikli arada boşluk kalmamasının için tek hatta verdik şu an. Tek tek çalıştırıyoruz. Şu anlık herhangi bir sorun sıkıntı yok. Çalışıyor bakalım. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.